Sen ömrümün sağlarım ben.
Patlat bir şarkı, koy bir kadeh, içiyoruz yine bu gece.
Bu etkinlikte bizlere katkı sağlayan Büyükşehir Belediye Başkanım Sayın Ahmet Aras Bey ve katkıda bulunan herkese çok çok teşekkür ediyorum.
Muhtarlarımın şenliği düzenlemeleri çok önemli ve Nilay kızımıza da ne güzel, çok yakışmış gelinliği de maşallah. Annesine, babasına, ailesine diyelim, herkese Allah bağışlasın. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hayırlı akşamlar, iyi eğlenceler diliyorum.